Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık? Evet. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Ne yapsak ki? Bir şey yaptım, ben yaptım. Durun. Duydunuz mu? Ben bir kapıya bakıp geleceğim. Bir bakıp geliyorum bir saniye. Evet. Elimde hiçbir şey yok. Sizle bakalım dedik. Gelin. Sen. Lan kaç yıl önceki şey değil mi lan? Hep yapılıyordu bu. Yine kaç yıl önceki şey. Bak bulacağım seni ha. Kağıt, aşağı pek. Yani kağıt. Kağıt. Odamda buluşalım. Tabii gördünüz. Bitirdim. Mal yazıyor ha. Sen kaç yıl önceki şeyle yine mi oynamak istiyorsun ha? Şu şarj alet de çok yer kaplıyor. Lan.
Yazmak hiç yap. Şerefsiz. Bir kere daha atacağım. Bu sefer atmayacağım doğa kirlenmesin diye. Şerefsiz yazsın. Kimin gönderdiğinden haberim hala yok. Şaka yaptım var. James Chanderman. Şimal şerefsiz. Ayı. Öküz. Gel. Gel koçum. Sana bu sefer doğayı kirletmek istemem de yine bunu alan. Alan kesin. Şaka yaptım. James dayı göndermez öyle şeyler. Alan çünkü hiç beni tanımıyor. Ama kimin gönderdiğinden hala haberim bile yok. Şunu bir camdan aşağı atıp geliyorum. Şunu bir aşağıya hep birlikte bir atalım. Merhaba. Atıyorum. Attım. Şimdi bunu gönderen benim bahçeye, şimdi bunu göndereni yapıyorum. Şimdi bunu gönderen adam. Merhaba. Bunu gönderen adamı kötü şey. Bunu gönderen adam. Adam kim? Benim kanala bakmaz, ünlü YouTuber bile değilim. Ünlü YouTuber bile değilim. Hiç YouTuber olmam. YouTube kanalım var lan. YouTuber bile değilim. Ünlü bile değilim. Yaptığımız işe bak. Tövbe estağfurullah. YouTuber bile değilim. Adama bak. Eğer adam bu videoyu izliyorsan bak bir tane daha gönderirsen döveceğim adamı. Bir tane daha yer gönderirse sonu kötü biter. Lan oğlum çalma lan kapıyı. Bekleyin bekleyin bekleyin. Gelin bakalım. Yeni eski formam, babamın forması.
Ben de duydum sizi.
Babamın eski forması.
Her ne kadar gayrimeşru bir dünyanın içinde yer alsanız da mazluma zarar vermeyen, Vatanına, milletine ihanet etmeyen bir tarafta olduğunuzu biliyorum.
Hı. Haydi gelin bakalım.
Bugüne kadar nasıl oluyorsa öyle olacak.
Açıyorum.
Sadece net benimle çalışacak.
Bak korkuyorum ha. Yazdıklarını okuyayım. Ne yazıyor? Mal karı it. Evde cevabımı vereceğim sana. Orada mısın lan? Neyse vazgeçtim. Sonra bakarım. Oğlum bak kış, bak kışın oluyordu genelde o şeyler. Ama yazın odamda görüşelim. Cevap mal karı it. Ne kendi ismini ne söylüyor?
Zehra, ne yapıyorsun?
Ne kendi ismini Tamam, Y yapamadım. Tamam. Ne kendi ismini söylüyor? Niye kendi ismini söylüyorsun diyecektim de bak. Ne kendi ismini söylüyorsun. Şunu yine camdan aşağı adama gönderelim. Eğer bu adamı görürsem biliyorum. Bak adamı görürsem böyle yapasım geliyor. Bak böyle. Bak bir şey atacağım adam bak. Kalem atarım. Tüm gücümle. Adama eğer görürsem para atarım. Ya da benim boyama tabletimdeki bu şeyi. Olmadı ama gerçekten bunu atarım. Bak adam böyle yaparım. Bir de yarım kağıt bak. Zaten parçalayayım şu kartı. Neyse yapardım o kadar. Neyse artık şunu atalım. Attım. Atacağım şimdi. Burada ters yazıyor bak. Bak ters. Dur.
Yine tüf tüf. He. Neyse. Aa, attım gitti. Attım gitti. Attım gitti. Neyse, videomuz bu kadardı. Hı.